Kur'an'ı bunun için bilir. Kur'an'da bütün izahatlar var. Bu mahlukat nasıl halk oluyor, nasıl yetişiyor, nasıl geliyor? Siz de devrenizi götürüyorsunuz. Devreniz de bitmek üzeredir. Nasıl geldi, nasıl gitti? Evvel giden gitti, hiç olmasa sonra da kalanlarda ibret alınır. Bu ibret için geldi. Kur'an-ı Azimüşşan hikaye kitabı değildir. Ancak ibret almak için bazı nasihati beyan ediyor. Tedebbür için hayri kesir bir Kitabullah'dır bize gelmiş. Ve vehebna li Davud'e Süleyman'a. Ve vehebna biz Azimüşşan ihsan ettik Davud'e Süleyman Aleyhisselam'ı. 70 yaşındaydı Davud Aleyhisselam. Süleyman Aleyhisselam dünyaya geldi. Kur'an-ı Azimüşşan'ı tedebbür ediyor. Üç şekilde okunuyor diyor. Bir şekilde tecvidine riayet ediyor. Mümkün olduğu kadar da, anladığı kadar da düşünüyor ve tedebbür ediyor. Bir derece. Birinci bu. İkincisi, Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuduğu zaman huzur-u ilahidedir. Huzur-u ilahide bu kelimatı tekrar ediyor. Böyle kalıyor. Havas da böyle okuyor. Ehassul havas da kendini hiç biliyor. Ağzından, dudağından çıkan, radyodan çıktığı gibi Allah'ın kelimatıdır benden zuhur ediyor. Öyle teammül ediyor. Hepsi teammülle geçiyor. Tefsir öyle diyor. Ve vehebna li Davud'e Süleyman'e. Biz Azimüşşan Davud Aleyhisselam'a Süleyman'ı verdik. 70 yaşındaydı. Ni'mel abdu innehu evvab. Ni'mel abdu. Ne iyi bir koldur Süleyman. Bak ne kadar lütfediyor Allah. Kendine isnad ediyor ve iyi bir koldur. Çünkü innehu evvab. Evvab, raca, iyab. Abe yevub raca. Daima Allah'a rücu ederdi. Daima neyle meşgul olursa olsun adeta onların değil ki yalnız Peygamber-i Azam'ın Evliya Allah'ta da bu tabakalar var. Ruhları vücuttan ayrı oluyor. Vücut meşgul olur her şeyle. Fakat ruh Allah ile meşgul. İnnehu evvabun raccâun fi't-tesbihi ve zikri ve cemî'el evkâti. Bütün evkatları Allah iledir. Ba heme kes der heme cade ve der heme ca ba heme kes der heme kar guşeyi çeşmi bidih canibi yar. Hangi yerde olursa olsun, hangi işte bulunsa olsun, kiminle beraber olursa olsun, onun guşeyi çeşmi gözünün sonu, yani kalbin gözün sonu Allah'tır.
Süleyman Aleyhisselam'ın ehvalini beyan ediyor Cenab-ı Hak. İtabe de sebep oldu. Bak o da ne kadar sena ediyor Cenab-ı Hak, ni'mel abid diyor. Ufak bir şeyle muhatap oluyor. Ve bir peygamber bu kadar yüksek bir derecesi olan bir peygamber ufak bir hatadan dolayı, hata denilmeyecek bir şeyden dolayı muhatap olursa ya biz isyanlarla meşgul olduğumuzun halimiz de olur. İz uribe aleyhi bil aşiyyi safinat. Davud Aleyhisselam'dan kalma 1000 tane atlar vardı. En ala atlar. Veraset itibariyle Süleyman Aleyhisselam'a intikal etmişti. Tabii onlar Davud Aleyhisselam elinin emeğiyle geçiniyordu. Evvela Beytülmal'dan maaş var diyordu. Sonra iki melek hazır olur da birbirine konuşuyorlar. Diyorlar ki bu Davud çok iyi bir adamdır eğer Beytülmal'dan yemeseydi. Ondan sonra tevbe ediyor. Kendi eliyle Allah-u Teala bildiriyor, o mucize veriyor. Elinde demir tel gibi oluyor. Telleri yapıyor, zırhları yapıyor ki burada askeri odasında da vardır. Eski muharebeye yarardı. Onu yapıyor, satıyor. Ve onu da idare ediyor. Yani elin emeğiyle geçiniyordu. Fakat hükümdar idi. Büyük bir hükümdar. 1000 tane atlar kaldı geri. Harbe ahzar ediyordu o. Süleyman Aleyhisselam da istediği bir gazaya çıksın da atları severdi. Emri ki o atları getirin, ben yoklama yapayım o atları kendim. Getirdiler huzuruna atları. İz urize aleyhi, arz edildi onun huzuruna bil aşiyyi, akşam zamanı, ikindiden sonra yani, daha da zevaldan sonra. Es-safinatil ciyad, safinat, üç ayak üzerinde duran kehelan atları Arabistan'da bulunuyor. 1000 tane mevcudi var diyor, 800'ü öldürüyor, 100 tane kalmış ve bugünkü atların hepsi oradan kehelan atları. Şimdi es-safinatı, üç ayakta durur, ayağının birisini ihtiyat hazır ediyor. Adeti bu. El-ciyadı ceyyid, ali ceyyid, kuvvetli, üç ayak üzerinde duran o atları huzuru Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna getirdiler. Yoklama ediyor muharebe için. 800'ünü elden geçince baktı ki güneş gitti. Eyvah, güneş zamanı geçti. Evratları vardı onun da zikirleri. Bu benim hakkımda hayırlı değildir. İstiğfar ediyor, rica ediyor Cenab-ı Hak'tan güneş dursun da ben namaz kılıyorum. Güneş durur, namazını kılar. Ondan sonra bu atlar benim hakkımda hayırlı değil.
Kâle inni ahbebtu. Dedi ben sevdim, sevmeyi istedim. Hubbel hayri an zikri Rabbi.
Hayr, hayl manası nedir? Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor, el haylu ma'kudun bi nevasihel hayr. Hayırlar atın başında bağlanmıştır. Bak bir de ayet-i kerimede ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin ve min ribatil hayli. Düşmanlara karşı kuvveti ihzar ediniz ve atı unutmayınız. İşarettir. Her ne sanat çıkarsa çıksın at işe yarar, harbe yarar. Bak makineler çıkmış, o çıkmış, o çıkmış. Fakat yine askere, orduya at yarar. Tamam, tamam. Hadis de böyledir. El haylu ma'kudun bi nevasihel hayr. Atın başında hayır var. Onun için ayet-i kerimede ona işaret olarak hubbel hayr yani hubbel hayli. Hayr at demektir. Fekale dedi Süleyman aleyhisselam. İnni ahbebtu, sevdim, sevmeyi istedim, ihtiyar ettim. Hubbel hayri, hayri yani hubbel hayli. Atların muayenesi an zikri Rabbi, Rabbimin zikri üzerine. Eyvah benim halime hatasını itiraf ediyor. Ben bu vakit zikrullah ile meşgul olacakken bununla meşgul oldum. Hatta tevaret bil hicab. Ta ki tevaret setr oldu güneş bil hicab perdeyle karanlık oldu. Karanlık olduktan sonra dua etti, duasını kabul etti Allah. Nitekim bu Hazreti Ali'ye de vardı olmuştur. İki defa güneş tekrar avdet etmiştir. Onun için namazını kıldıktan sonra artık bu atların bezar oldu. Rudduha aleyye, atçılara, at sahiplerine, işçilerine yani seyis derler onlara, ata hizmet edenlere, hitap onlaradır. Rudduha, atları bana iade ediniz. Reddediniz, benim yanıma getiriniz. Aleyye benim yanıma. Getirdikten sonra ne yaptı? Fetafike meshan bis-suqi vel-a'naq. Fetafike yakinledi ona meshan meshetti kılıcıyla. Vel-a'naqi ayaklarla. Yükseleri, develeri evvela ayağını keserler, sonra boğazını keserler ki düşsün. Öyle mi? Deveyi kesmesini görmüşsün değil mi? Deve kolay o kesilmez. Kimsenin eli yetişmez ki onun boğazını kessin. Ekseri öyle yapılır. Bir elini keserler, düşer o. Düştükten sonra keserler. Bunu da böyle yapmış. Kendi eliyle bir miktarı yapmış. Tabii hepsini yaptırmış. Atların eti caizdir dinimizde. Eşeğin atı yenilmez. Fakat atın eti yenilir. Niçin adet olmamış? En âli atların kıymeti çok olur, eti değmez onun masrafına. Aşağı olanlar da hasta olur, hastalık getirir. Mesela vaktiyle deve atı da bile burundan birisi deve getirirse biz içeri yiyemiyoruz pek. Eskiden öküzlerin eti yenilmiyordu. Böyleydi, adettir. Atın eti yenilir, meşrudur, temizdir. Merkebin değildir. Merkep babasının evladı değil zaten. <laughs> Katırın, evet.
Sağ budu falan deniyor.
Efendim?
Harpte sağ budu yenir.
Atın eti yeniliyor. Adet olmadığının sebebi mesela bir eder 1000 lira. Onun eti 1000 lira etmez satarsan. Koyunun eti gibi değildir. Fakat hasta zayıf oldu mu o da bir şeye yaramaz. Onun için adet olmamış. Yoksa yanılır. Bak Süleyman Aleyhisselam 800 atları kesti, emretti onun etini fukaralara dağıttınız kefaretim için, kefaret için. Rudduha aleyye, reddediniz, iade ediniz bana. Reddettikten sonra da fatafike, karube ve ehaze diyor. Aldı meshan bis-seyfi, kılıçla meshetti, bis-suki vel anak, suk, sak, ayağını ve anakını kesti. Meshetti. Seyf ile diyor. Seyf ile meshetti. Yani. Kılıçla kesti. Onun için emretti bunun atını, etini fukaraya dağıtınız. Seyf, kılıç. Seyf, kılıç. 800'ünü evet. 100 tane kaldı şeyle diyor. Hatta o keyilen atları onlara